Arkadaşlar merhaba, haberiniz olsun istedim. Ben ismimi değiştiriyorum arkadaşlar. Hatta şuradan değiştirdiğimi de size göstereyim. Bana ışınlanmak isteyenler ya da beni arkadaşlığa eklemek isteyenler yapabilir. Şuraya Ece koyuyorum adımı. Eğer ki siz de bana ışınlanmak isterseniz Ece otuz altı dokuz yüz iki yazarsanız siz de bana ışınlanabilirsiniz. Hatta burada alıyorum. Aa, Ece dört haneli olmak zorunda. Elif yapalım. Elif. Elf oldu. Elf. Arkadaşlar bu arada yanımda birisi var, konuşsun. Konuş konuş.
Arkadaşlar merhaba. İyi ki doğdun Ece.
Böyle mi yapsam?
İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi arkadaşlar, ben abone olun. altı yüz on abone kaldı. altı yüz on abone kaldı da Ece ikili bugün de abone olun da yüzümüzü gösterelim.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Bana hediye olarak lütfen abone olun.
Evet.
Elif Ece dokuz yüz on. Pardon. Elif Ece dokuz yüz on. Benim şeyim arkadaş. dokuz yüz on mu yapsak dokuz mu yapsak diye. Bence dokuz yapalım.
Bana. A arkadaşlar Ece'nin.
Bana artık şey yapmak isterseniz Elif Ece dokuza ışınlanabilirsiniz ya da direkt Elif Ece yapıyorum ve bana ışınlanabilir onaylıyorum. Bana ışınlanmak isterseniz artık ee, böyle yapabilirsiniz. See you, bye bye, ciao ciao, paka paka. <laughs> Ee, arkadaşlar bu arada göstermek isterim bunu artık, bakın. Üstte de Elif Ece yazıyor. Hatta fotoğrafını çekeyim artık. Adım Wednesday değil. Bakın arkadaşlar, Uni'mde hep adım Wednesday olarak görülüyordu. Ama artık adımı değiştirdim. Bakalım kuzenim hala ekli mi bende? Banu sen bende ekli misin?
Hı hı, ekleyeyim.
Tamam, hemen şöyle bir fotoğraf çekeyim. Herkes bilmiş olsun. Arkadaşlar şöyle.
Yuni'sine tüm bakanlara, takip edenler ki adını bilsin.
Artık adım Elif Ece. Hı? Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın.